Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün hamile pilatesinde yan simit ve sırt egzersizleri. İkisini kombinledim. Harika bir video. Mutlaka yapın. Önce ayınıza göre egzersizleri yapıyorsunuz. Bir ay vücudunuzu bir hazırlıyorsunuz yürüyüşler ve egzersizlerle. Sonrasında da bölgesel egzersizlere geçin. Eğer daha önceden spor yapma alışkanlığınız varsa hamilelik öncesinde tabii ki egzersizleri yapabilirsiniz. Bunlar da sizin için faydalı ama ilk başta hiçbir şey yapmadan direkt bu egzersizlerle ya da tempolu yürüyüşlerle başlamanızı önermiyorum. Bugün ihtiyacımız olan küçük top benim karnım için. Büyük topta daha çok yan çalışmada ve sırt çalışmada etkili olacak. Büyük topa ihtiyacımız var. Artık edinmişsinizdir diye düşünüyorum. Şimdi hareketlere hemen başlayalım. Ben yine karnıma topu koyuyorum. Evet, önce bir sırtımızı açarak başlayacağız. Dizlerimin üzerindeyim. Ayak parmak uçlarımı yere taktım. İleri doğru uzuyorum. Nefes alıyorum. Nefes verirken geriye doğru yavaş yavaş geliyorum. Nefes al, uza. İleri doğru gidiyorsun. Karşıya bakarak boynunu çok düşürme. Omuzlarını sıkıştırmadan. Nefes al. Kolların açılsın, sırtın açılsın. İzin ver. Kalçan da seninle beraber gelsin. Kalça geride kalmasın. Yavaş yavaş. Hiç hareket ettirmiyorum. İleri geri götürmüyorum. Kalçam dizlerimle aynı hizada. Tekrar gidiyorum. Nefes alıyorum. Yavaş yavaş. Son kez gidelim. Güzel. Şimdi ayaklarımın üstünü yere koydum. Kalçamı topuklarıma yerleştirdim. Dizlerimi iki yana açıyorum. Ellerim topta. Biraz da yanlarımızı açalım. Alnımı topa koyuyorum. Bu şekilde bir sağa bir sola hafif hafif yanlara doğru esniyorum. Bu hareketler iyi gelecek size. Nefes al, ver. Nefesinizi tutmayın, sırtınızı rahat bırakın, kamburunuzu kesinlikle çıkarmayın. Omurlarınız düz, rahat, sırtınız şu anda zaten rahatlamayı hissediyorsunuzdur. Derin nefesler, alnımız topta.
Boynunuzu aşağı bastırmadan son kez ortaya geldim. Yavaş yavaş topu kendime doğru çekiyorum. Güzel. Şimdi yan başlayacağız. Koltuk altıma topu alıyorum. Sol tarafımı alıyorum ki sağ tarafı çalıştıracağız. O yüzden burada şimdi dizimi, sol dizimi büküyorum. Topuğumu içeri aldım. Diğer bacağım dışarıda. Hatta uzatalım bacağımızı. Bu şekilde yapalım. Biraz daha böyle kalçamızı oturtalım. Koltuk altıma yerleştirdim topu. Buradan şimdi yana doğru gideceğiz. Kolumu açıyorum. Nefes alıyorum. Nefes verirken bacağıma doğru uzanıyorum. Topu da sol kolumla sıkıştırıyorum koltuk altımda. Yavaş bir şekilde hissederek uzat kolunu, nefes al. Nefes ver. Bacağına dokun. Yanları hisset. Sırtımız aktif. Yan karın kası aktif. Nefes al. Sıkıştır yanları. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver. Bacağıma dokunuyorum. Yana doğru. Tam tersi yöne. Al nefes. Bu hareketler çok çok etkili. Emin olun, yaptıkça göreceksiniz. Karnımız öne doğru büyüyüp yanlarda herhangi bir taşkınlık olmayacak giydiğiniz kıyafetlerden. Hem çok rahatlatıcı hem de kolay bir hareket. Al nefes. Tabii bana göre kolay demiyorum. Çalıştırdığım öğrencilerim söylüyor. Hem rahatladıklarını hem de çok iyi geldiğini söylüyorlar. Yoksa bana göre, <laughs> kendime göre yorumlamıyorum yani hareketleri. Son kez yaptım. Burada kalıyorum. Topu koltuk altında sıkıştırdım. Bacağıma doğru ilerliyorum. Ayağınızı rahat bırakın. Öyle kendime doğru çekeceğim. İşte flex point'te değil. Bacak tamamen düz ve rahat. Dizinizi bükmeyin, yeterli. 6, 5, 4, 3, 2 ve son. Güzel. Şimdi koltuk altında kalsın top. Bacağım burada. Evet, hiç pozisyonumu bozmadan parmak ucunu yere dokunuyorum. Sağ kol. Sola, yukarı doğru açıyorum. Hafif geriye. Çok böyle arkaya götürmüyorum. Kolum hep yukarıda. Gözümle takip ediyorum. Nefes veriyorum. Al nefes aç.
Al nefes. Arkaya doğru uzatarak ver. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver. Çok güzel. Kolunuzu açın, sırtınızı hissedin. Omzunuzu sıkıştırmayın lütfen. Kulağınıza doğru yaklaştırmayın. Omuz kaslarını rahat bırakın. Son 3, 2, son kez. Güzel. Dinlenelim. Yine yana doğru gideceğiz. Yine yanlarımızı hissedeceğiz. Dediğim gibi ağırlığımızı bugün yan simit egzersizi ve sırta veriyoruz. Biliyorum sırt çalışmayı ya da kol çalışmayı sevmiyorsunuz ama çalışmak zorundayız. Nefes alıyorum ağrı yaşamamak için ve sırtımız yağlanmasın diye. Tabii ki sırt kaslarımız da güçlü olsun ki dik duralım. Nefes al, başlayalım harekete, ver. Biraz daha böyle yanları sıkıştır. Karnımızda herhangi bir sıkışma yok. Karnımız rahat. Nefes al. Bebeğimizin keyfi yerinde. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver. Al. Yana doğru açıyorum. Sağa doğru sıkıştırıyorum. Al. Ver. Avuç içim sola doğru bakıyor. Sonra tekrar sağa getiriyorum. Al nefes. Ver. Al. Ver. Son kez. Burada kaldım. Yine küçük küçük topu sıkarak hissedin. Elinizle böyle kendinize doğru bastırarak 9, 8, yanları bayağı yoğun hissetmeye başladık. 5, 4, 3, 2 ve son. Güzel. Şimdi yine sırta dönüyoruz. Burada büyük daire çiziyorum kolumla. Nefes aldım. Uza. Al nefes. Büyük daire. Çevir kolunu. Tam önünde. Arkaya doğru götürmüyorum. Önümde büyük bir daire çiziyorum. Top kadar daire çizdiğinizi düşünün. Nefes al. Ver. Al nefes. Ver.
Hareketlerin sonunda göreceksiniz ki sırtınız rahatlamış olacak. Al nefes. Son kez. Güzel. Şimdi sağ ayağımı çektim arkaya doğru. Burada kolumu uzatıyorum. Elim ayak bileğimde. Yana doğru gidiyorum. Başımı koluma koyuyorum. Sol omzuma. Geliyorum. Topa avuç içinde bastırıyorum ki kol kaslarımı da hissedeyim. Sırtım zaten şu an inanılmaz çalışıyor. Nefes aldım. Verdim. Topa bastırarak. Al nefes. Ver. Al nefes. Başını omzuna koy, koluna doğru yatır. Hiç kasma kendini. Al nefes. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Son 3, 2, son kez. Şimdi kolumu uzatıyorum. Başım kolumda kalacağım. Buraya iyice kolumu bastırdım topa. Kolumuzdaki gerginliği hissedin. Şimdi sağ kolumu sola dokunuyorum, parmak ucunu getiriyorum. Boynumda herhangi bir tansiyon yok. Boynum rahat. Koluma yasladım. Kolunuzu çok ileride, topu çok ileride tutmayın. Kolunuz çok gerilmesin. Biraz daha kendinize doğru çekin. Nefes aldım. Verdim. Sırtınız dümdüz duvara yaslı gibi. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver. Çok rahatlatıcı bir egzersiz bu. Gerçekten yaptığınızda kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Yorgun hissetmeyeceksiniz. Bir kere en önemlisi bu. Son 3, 2, son kez yavaşça bıraktım. Evet, kolunuzda bir gerginlik oldu. Şöyle omzumuzu, kolumu öne ve geriye götürerek bir rahatlatalım. Top elimin ortasında, evet. Top ortada. Öne ve geriye.
Çevir. Son kez. Güzel. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Aynı hareketleri diğer tarafa da yapacağız ki yanlarımız iyice çalışsın. Evet, bacağımı uzatıyorum. Sol bacağımı uzatıyorum. Sağ koltuk altıma aldım topu. Bacağım uzun. Evet, rahat bıraktım. Hiç flex point'te germiyorum. Burada kaldı bacağım. Nefes alıyorum. Kolum uzun. Sağa doğru. Şimdi tam tersi. Evet, burası çok gerildiği için doğal olarak şimdi şey hissediyorsunuz. Bir sıkışma, zorlanma hissediyorsunuz kapatırken. Yavaş yavaş alışacak kaslar. Al nefes. Topu sıkarak kaldır yana doğru. Al nefes. Ver. Çok basit gibi görünen bir hareket ama inanılmaz etkili. Al nefes. Nefesinizi kesinlikle tutmayın. Alıp verin lütfen. Al. Son 3, 2, son kez. Burada kaldım. Yine bacağıma doğru kısa kısa. Omzum rahat, omzumu kaldırmıyorum, kulağıma yaklaştırmıyorum. Hafif aşağı doğru itin omzunuzu. 5, 4, 3, sağ elimle sıkmaya devam. Topu. Son. Yavaşça bıraktım. Şimdi sırtımıza devam edelim. Parmak ucunu yere dokundum. Nefes alıyorum. Açıyorum göğüs kafesimi. Bırakıyorum. Sırtınız duvara doğru. Kolumu uzatıyorum geriye. Nefes aldım. Ve bıraktım. Al nefes. Ver. Al nefes. Aç kolunu. Ver, kapat. Al nefes. Ver. Güzel. Sırtınızın rahatladığını hissedin. Al.
Al. Son kez dinlenelim. Şimdi tekrar bir önceki hareketi yapacağız yanlarımız için. Şimdi kolumu kaldırıyorum. Nefes alıyorum ve nefes vererek sıkıştırıyorum. Biraz daha böyle bacağınıza, ayak bileğinize doğru gitmeye çalışın ikinci sette. Nefes aldım, uzadım. Topu kaldırıp hafifçe sıkarak omzumu hiç kasmıyorum. Nefes al, ver. Al nefes, ver. Al nefes, uza, ver, sıkıştır. Gün içinde aktif olmanız çok çok önemli. Gün içerisinde mutlaka sürekli oturmaktan ya da sürekli ayakta durmaktan, ev işi yapmaktan kaçının lütfen. 10 dakika bile ayırıp şu hareketleri yaparsanız en azından metabolizmanızın hızlanmasını, günlük olarak daha aktif bir gün geçirmiş olursunuz. Bu sayede de en azından fazla kilo alımını engellemiş oluruz böylelikle. Çünkü oturdukça ne yesem diye düşünüyorsunuz. Bu yemenin, fazla yemenin daha doğrusu önüne geçmek gerekiyor. Biraz da can sıkıntısından da olabiliyor. Burada kaldım kısa kısa. Can sıkıntısı olduğunda, canınız sıkıldığında açın videoları. Benimle 5 dakika, 10 dakika, yarım saat ne kadar istiyorsanız egzersiz yapın. İnanın kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça bıraktım. Evet, şimdi kol dairesi yapacağız. Sırtımızı hissederek nefes aldım. Açıyorum kolumu. Al nefes, ver. Al, ver. Burundan nefes alıyorum. Ağızdan veriyorum. Al nefes.
Omzunuzdan ses gelebilir. Ağrı veya zorlanma olmadığı sürece hareketi yapabilirsiniz. Büyük daire. Çevir. Son 3, 2, son kez. Güzel. Şimdi dizimi büküyorum. Topuk arkaya doğru. Elimi bileğimden tuttum. Burada şimdi kolumun üzerine doğru gidiyorum. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum elimi topa bastırarak. Al nefes, uza. Başını koluna koy. Rahat bırak omuzları. Çek. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver. Al. Kolunuzun gerildiğini hissedin ama çok zorlamayın tabii ki. Dediğim gibi yine kolunuz, dirseğiniz mutlaka topa değsin. Özellikle başınız kolunuza geldiğinde. Nefes al. Ver. Al nefes. Ver. Son 3, 2, son kez burada kaldım. Başımı koydum. Şimdi sol kol devrede. Nefes alıyorum. Sağ koluma dokunuyorum, parmak ucumu getiriyorum kalçama doğru. Nefes aldım. Sırtınızın nasıl rahatladığını hissedin. Terapi gibi bu hareketler gerçekten. Nefes al. Ver. Avuç içim sağa doğru bakıyor. Şimdi geri giderken sola. Al nefes. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Son 3, 2, Son kez. Yavaşça geldim. Şimdi omzumuzu rahatlatmak için şöyle elimiz topun ortasında. Öne ve geriye. Omzumuz rahatlasın. Son kez. Güzel. Top burada kalsın. Şöyle bağdaş kuralım. Evet, sırtımızı bir açalım. Ellerimi dizimden tutuyorum. Derin nefes alıyorum. Nefes verirken geriye doğru sırtımı itiyorum. Hem kollarım rahatlıyor. Böyle bir sıkı tutuyorum kendimi çünkü geriye doğru itiyorum. Esnetiyorum. Geliyorum öne doğru. Sırt dimdik. Nefes al. Omuzları rahat bırakıyorum. Omuzlarımı kulaklarıma yaklaştırmadan. Karnım yukarı çıkıyor. Şimdi düzelttim kendimi. Nefes al. Göğüs kafesi bana baksın. Çek içeri doğru. Al nefes. Son kez. Güzel. Hem yanları çalıştırdık, hem sırtımızı rahatlattık. Öyle bir hafif uyku gelmiş olabilir. Bende oldu çünkü. Çünkü bir rahatlama oluyor. Sırt kaslarımız sıkışıyor, yanlar, omuzlarımız. Bu hareketler sayesinde kendimizi daha rahat hissediyoruz. Emin olun ki ben eminim sizlerden. Çünkü bu hareketleri yaptıktan sonra bir rahatlama, bir gevşeme, bir uzanayım şöyle bir 5 dakika şekerleme yapayım diyeceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah sağlıkla bebişlerinizi kucağınıza alırsınız diliyorum. Hoşça kalın.